Dünyanın neresinde olursa olsun, Filistin'se Filistin'de, Ukrayna'sa Ukrayna'da, dünyanın herhangi bir coğrafyasında bir masum kanı akıyorsa onların yanında duruyoruz. Bir de dün utanmadan çıkmış iki ittifak ortağı. Efendim C H P Esad artıklarının yanında duruyormuş. Ben Esad'la tatile de gitmedim. El ele göz göze kol kola gezmedim. Esad'a hep diktatör dedim. Sırf eski ettiğim güzel laflar yüzüme vurulmasın diye Esad denen adama Esed demeye de başlamadım. Biz Demokratik Suriye'den yanayız. Eşitlikten yanayız, barıştan yanayız. Öyle Alevi-Sünni kavgası Türkiye. Türkiye'de Alevi ile Sünni'nin barışının, kardeşliğinin, kol kola girmelerinin, her zaman birlikte olmalarının, birlikte ağlamalarının, yaslarının, birlikte gülmelerinin, aşureyi birlikte kaynatmalarının, iftarı birlikte yapmalarının teminatıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Teminatı biziz, teminatı. Bir tane Alevi vali yapmayan adamlardan, bir tane Alevi'ye terfi vermeyen adamlardan sonradan Alevi açılımı yapıp da bir de kadroları dışarıdan devşirip kapı kapı gezdirip ne ihtiyacınız varsa verelim. Süleyman Soylu'nun danışmanı Türkiye'de tek tek gezdi. Ne için gezdi? O için gezdi. Alevilerle Sünnilerin ilişkisi, bizim canlarla ilişkimiz o ilişkisi değildir. Etle tırnak olmaktır, kaşla göz olmaktır, kalple ciğer olmaktır. Ne konuşuyorsun sen? Bu toplumda toplumsal barışı savunmanın yolu bu meselelere katile bakarken kör olmaktan bakar. Kör olacaksın katile bakarken mezhep yönünden. Katil mezhebi ne olursa olsun katildir. Cani tabiyeti ne olursa olsun canidir. Tecavüzcünün siyasi partisi olmaz. Hırsızın siyasi tercihi olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi suçlulara da, katillere de, canilere de, mezhebine de, etnisitesine de kör olarak ama bütün insanlara gönül gözü açık olarak bakar. Bu kadar söylüyorum.